Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi aşağıda çekmeyi unuttum. Ya unuttum değil aslında. Malzemeler falan vardı. Malzemeleri yükledim arabaya. Havalar Nisan ayına girdik ama hala kışı aratmıyor. Onun için sobadı vesairedi, o şeyleri götürmek için arabaya malzemeleri sardım. Onun için dedim bir video çekeyim. Durum vaziyet bundan ibaret. Size yaylaya gelecek arkadaşlar için çektim özellikle bu videoyu. Şimdi size yolu göstereceğim. Yani yolun durumunu, şimdi herkesin altında güzel bir arabası var. Onun için kimse arabasını boş yere kötü yollara sürmesin. Yollar düzgün, her türlü araba gelebilir. Ben onun için size şimdi yolları göstereyim. O şekilde yolculuk edelim. Evet arkadaşlar. Yolumuz bu şekil. Düzgün. Malum dağ yolu. Bir ileride bir çamur yer var. Oraya da alt taraftan yol yaptık. Oradan gelip gidebilirsiniz. Yani yağmurlu havalarda, özellikle çok yağmurlu havalarda gelmemenizi tavsiye ederim. Ama güneşli havalarda, her şeyli havalarda gelebilirsiniz. Size ormanı göstereyim şöyle. Şehir hayatından sıkılıp da dağ havası almak isteyen herkesi meramıza davet ediyorum. Yemede içmede sıkıntı yok arkadaşlar. Sadece kendiniz gelmeniz yeterli. Yollar gayet düzgün. Ama dediğim gibi arkadaşlar, yağmurlu havalarda özellikle aradan 2 gün geçmeden, 1,5-2 gün geçmeden gelmeyin. Şu an traktörüm yok. <laughs> Ben bile yardımcı olamam size. Traktörüm olduktan sonra İnşallah o zaman istediğiniz zaman gelip gidebilirsiniz. Çekim işlemi yaparız.
Arkadaşlar işte yol burada. Şu karşı yol gerçekten çok kötü. Yani sadece traktör gider oradan. Bir de 4x4 araçlar gider. Bizim öyle bir imkanımız olmadığı için hemen buradan patika yolundan devam. Gene burada biri cebelleşmiş. <laughs> Biri burada arabayı kaydırmış. Bu arada yaylamızın daha Türkçesi meramızdaki korumacı ilk hayvanımız burada. Arkadaşlar bunu göstereceğim ben size. Bu çok babacan bir köpek. Ne yazık ki söylüyorum size, ne yazık ki hayatında ilk defa dışarı çıkıyor. Yani ilk dışarı çıkardığımda ben onu, bir abimizdeydi bu. Abimiz de işi dolayısıyla beslemiş. Besiden yana hiçbir problemi yok. Zaten şimdi göstereceğim ben size. Bildiğiniz tabiri caizse kurbanlık kuzu gibi olmuş. Yani besiden yana hiçbir problemi yok ama sadece dışarıda gezdirme problemi varmış. Onun için şimdi ben size onu ilk dışarı çıkardığımda video çekseydim keşke, unuttum. Hayvan ufacık yavru köpek hareketleri yapıyordu. Yani daha önce hiç dışarı çıkmamış. Ama size babacanı göstereceğim. Çok babacan bir köpek. Yani patileri olsun, şey olsun. Çok büyük bir köpek. Size onu göstereyim. Bu arada karşıda da ısrağımız var. Levent abi onu yola bağlamış.
Meramıza geldik. <laughs> Arkadaşlar ben bu köpeğin adını Tilki koydum. Çünkü bildiğiniz tilkinin hareketlerini yapıyor. Bu da bizim. Bu da bizim. Bu da çok güzeldi. Gençlik hastalığına yakalandı arkadaşlar bu köpek. Zor kurtardık onu. Gerçekten yani kurtulma ihtimali ben çok zayıf demiştim. Ama iğnelerle ona tedaviyle kurtardık. Arkadaşlar kısrağımız burada. Buna bir isim düşüneceğiz. Ona ben bir de size binim videosu yapacağım. Ama şu an eğeri yok. Ondan sonra yuları yok. Ağızlığı yok. Onun için binmek işi sıkıntılı. Allah, sağ salim geldik. Selamünaleyküm.
Sakın yayılsın amına kodum lan.
Ağam hayırlı işler. Ne oldu?
Ölmüş.
Hangisi lan?
Ade ya ondan mı?
Anası mı ölmüş? Yapma ya.
Öyle ben giderken bir şey yatıyordu diyordu.
O büyük bir ihtimal. O var ya sonunu atamadı.
Ben hani sana değil mi kuzuları salayım geleyim dedim mi?
He.
Geldim baktım ölmüş amına koyayım. Zaten kalkmıyordu ki yerinden ya.
Arkadaşlar şimdilik videoyu durduracağım.
Yapma be.
Ona göre yeniden görüşürüz. Allah'a emanet. Evet arkadaşlar. Yavrumuz burada. <laughs> Yavru da denecek gibi değil de. Daha hayatında ilk defa dışarı çıkıyor.
Gel, gel oğlum, gel. Gel, gel çocuk.
Bakımı çok güzel ama
Aa, aa, şşş. Gel. Gel buraya. Gel.
Yavrumuz bu. <laughs> Levent abi kaç yaşında o? Bir yaşında var mı?
Aşağı yukarı.
Hemen hemen bir yaşında değil mi? Çok babacan bir köpek ama.
Gel. Gel.
Gel gel gel. Oğlum işe mi oralara? Arkadaşlar ufak olduğunu da buradan anlayabiliriz. Daha tuvaletini yapıyor ama ayağını kaldırmıyor. Yetişkin köpekler ayağını kaldıraraktan tuvaletini yapar. Gel buraya. Şş, gel gel buraya gel. Bunu göstermek istedim arkadaşlar. <laughs> Babacanlar burada. Hara.